Bismillah. Merhaba arkadaşlar. Kanalımızda sohbetlerimize devam ediyoruz. Sohbet konularımız en son kıyamet hakkındaki ayet-i kerimelerden sizlere aktarmaya devam ettik. Bugün de devam edeceğiz. Yüce Allah Teala Kur'an-ı Kerim'in Zuhruf suresinin 85. ayetinde şöyle buyuruyor. Göklerin, yerin ve her ikisi arasındakilerin hükümranlığı kendisine ait olan Allah'ın şanı yücedir. Kıyamet saatinin bilgisi de yalnız onun yanındadır. Siz sadece ona döndürüleceksiniz. Evet, tekrar ediyorum. Zuhruf suresi 85. ayet. Göklerin, yerin ve her ikisi arasındakilerin hükümranlığı kendisine ait olan Allah'ın şanı yücedir. Kıyamet saatinin bilgisi de yanındadır. Siz sadece ona döndürüleceksiniz. Evet arkadaşlar, Yüce Allah burada birincisi şuna vurguluyor. Bütün gökler, o gördüğünüz gezegenler, yıldızlar, galaksiler, uçsuz bucaksız görünen, semaya böyle siyah kapkaranlık bir gecede baktığınızda ışıl ışıl parlayan o gökyüzündeki bütün her şey, her şeyin tek bir meliki, tek bir hükümranı Allah'tır. Meliki O'dur. Her şey kainatta onu kulluk etmek üzere vardır. Onun emrindedir her şey. İnsanoğlu bir imtihan gereği yaratılmış, kendisine özgürlük tanınmış, iyi, kötü, iman ve küfür gibi seçme hakkı verilmiş. İşte bu kainatın, bu hükümranlığın karşısında Allah'ın şanını, tesbihi bizim üzerimize düşer. Nasıl yüce bir varlığın karşısındayız. Onun güzel sıfatlarını düşünmeli. Allah hakkında çok çok onun yarattıklarını düşünmek, onun gücünü, kudretini, her şeyi düşünmeliyiz. Öyle ki her türlü şirk koşmaktan, her türlü onu yanlış bir şeyle sıfatlandırmak veya ona ait, sadece ona ait olan bir sıfatı gidip bir yaratığa yakıştırmak, işte ne bileyim bir ineği, ne bileyim bir başka dağı, bir taşı, bir şeyi yonttuğun heykeli Allah yerine koymak ne kadar yanlış bir şey.
Kıyametin saatin bilgisi de yanında, sadece onun yanındadır. Yalnız onun yanındadır. Yani ne Peygamber Efendimiz dahil olmak üzere Allah Teala kıyamet saatinin ne zaman olacağı konusunda kimseye ne yapmamıştır? Bu konuda net şudur diye bir bilgi vermemiştir. Dolayısıyla bu bilgi Allah katındadır. Ancak kıyamet alametlerini öğretmiştir. Yani kıyamete yaklaşıldığını gösteren işte yüksek binaların çoğalması, köyden işte deve çobanlarının gelip şehirlerde yüksek yüksek bina yapması gibi birçok konularda alametler söylenmiştir. Bunlar insanları düşünmeye amaçlandıran. Buradaki amaç şudur: bir imtihandayız. Bu imtihanda ölüm var, bir de kıyamet var. Ölürsen zaten kıyamet gibi her şey senin için dünya hayatıyla ilgili bitmiş oluyor. Ve imtihanın sırrı bunun ne zaman olacağını bilmeden yaşıyorsun. Kıyamet de öyle. İnsanlar topluluğu ne zaman dünya sonlanacağı bilmeden yaşayacaklar. Çünkü bu imtihanda o vakit gelmeden akledip doğruyu aramakla mükellefiz. Siz sadece ona döndüreceksiniz. Yani ölüm eninde sonunda gelecek. Ne zaman olduğunu bilmediğimiz kıyamet ya da ölüm eninde sonunda olacak ve insan olarak bizler mahşerde Allah'ın huzuruna varacağız. Allah razı olsun. Bu sohbette böyle bitirdik. Yine bir başka sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kardeşlerim, karşılıklı dualarımızla birbirimize dua edelim. İnşallah bu hastalıklar, bu sıkıntılar, bunlar için dualar edelim. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.